Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kabak yapmaya başladık. iki bin yirmi bir kabak hasadı başladı. Şimdi de bu çadırları yayıyoruz. Babam da kabak almaya gitti. beş tane yaydık. Bu da altıncısı. Genelde bir römorktan altı çadır falan çıkıyor. O yüzden bunu yaydıktan sonra ilk araba için işimiz bitecek. Bunu altı değil mi anne şunu? Feyza şuraya geç ablam. Anne bir basma da yukarı çekeyim. Dur. Bir dakika. Çek azıcık kendine doğru. Alttakini. Çek az daha. Çek çek çek. Heh. Tamam. Taş mı yok orada? Ne? Yok yok, gerek kalmadı, orayı düzelt. Ama buraya taş gelmesi lazım. Çok çekme. Çıkmasın altına. Heh. E burası kısa kaldı.
Oraya olacak işte. Küçük çadırımız var ya.
Şunu mu yayacağız oraya?
Yol ya, ondan biraz da canım istemedi. Bunlar oranın çadırları.
Evet, yanlış oldu bu sene.
Kaldı. Öyle olmuş. Hadi bir oradan alın
Gel Melda.
Taş alıp gelelim.
taşı.
Hadi gel.
Getiriyorum.
Açık açık. Saat on buçuk olmuş zaten, artık gelmek üzeredir. Ee, burası zaten bizim kabak yerimiz. Yani herkesin belli bir kabak yeri var köyde. Çok uzun zamandır biz buradayız. Feyza yeter, götüremeyiz.
Ben de elime al.
Tamam. Şu karşıda da kabak yapıyorlar zaten onlar da. Herkes ee, yağmurun geçmesini bekledi. Şimdi bitti. Bugün de köydeki çoğu kişi kabak yapıyor. Feyza şuraya köşeye büyük bıraksana bir tane. Nereye götürelim?
Şuraya koyarım.
Tamam.
Oraya götür.
Şuraya iki tane koyalım. Şurada da az bak.
Tamam.
Bunu götüreyim mi oraya?
Ha? Oraya bir tane yetmez ya. Oraya elimizle götürelim. Bir tane getir Feyza. Evet. Şu taşlar da buraya <laughs> çok büyük olmuş.
Oraya koyayım mı bir tane abla?
Ne? Şuraya koy beriye. Bas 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 kırılsın. Tamam, şimdilik işimiz bitti. Babamın gelmesini bekleyeceğiz. Dursun dursun taşlar. Ee, babamın gelmesini bekleyeceğiz. Semaveri de yaktım. Her zamanki gibi zaten çay vazgeçilmezim. Çay olmazsa olmaz. Artık kabak sezonu bitesiye kadar bu semaver burada her gün yanar. Evet arkadaşlar, ilk kabak arabası geldi. Şimdi çadırlara sereceğiz. Melda çok mutlu. <laughs> Ne? Burada.
Ben nerede? İlayda.
Abi sen, ama sen mi açacaksın?
Bunu ben biraz zor açılmıyor ama bu.
Abi şunu açsana.
Dur bakalım.
İlayda sen onu yavaş.
Açılmadı.
Bir tarafını açman lazım.
Heh. Yürü baba yürü. İnce yayıyoruz değil mi? İnce anne yürü.
Ben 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 ben
Evet açtık.
Sen o kalın yapıyorsun. Ama durdur aldım.
Durdurayım mı? Hayır, kalın olur bir daha. Hemen tadına bakayım. Tamam. Kalın oluyor sanki değil mi?
Evet durdur dedim işte o yüzden.
Burası biraz kalın oldu da o yüzden kapadım. Ne? Otur bakalım hadi. Tamam. Tamam sen bir yürü. Dur bir Melda abi çekil.
Terliksiz mi girmeliyim?
Canı nasıl istiyorsa. Önce. Hı. Şimdi kabağı bu şekilde ince yayıyoruz. İnce yaymamızın sebebi kısa sürede kuruyup hemen diğer kabakları yapmaya başlamak. İnce olduğu zaman daha kısa sürede kuruyor. Bu çadıra direkt böyle şey yapsam anne. Geçirsem. Şöyle düzelteceğiz bütün çadırları. Bu biraz ince olmuş anne ya. Biraz değil, bayağı ince olmuş hatta.
Bunu böyle kullandığım zaman tırmığı biraz kalın oluyor. O yüzden böyle kullanarak daha ince halde yayma, yaymamı sağlıyor. Şöyle. Az önce de demiştim zaten bir römorktan iki sıra çıkıyor diye. Yaklaşık iki sıra çıktı yine gördüğünüz gibi. Şu tarafa azıcık ittirsem mi acaba? Videonun çok uzamaması için şimdi kapatıyorum. Biraz sonra kabak almaya gideceğiz tarladan. Orayı da çekmek istiyorum size. Göstermek istiyorum. O zaman şimdi kabak almaya geldik. Bu son araba olacak. Çadırlarımızın aldığı kadar. Şimdi de kabak yapıyorlar gördüğünüz gibi. Ben de geldim. Çok tozuyor. Biraz sonra eve gidip kabağın nasıl karıştırıldığını falan göstereceğim size. Nasıl kuruttuğumuzu. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi şimdi çadırlara geldim.
Bu tırmığı dedem yapmıştı bir beş altı sene önce. Böyle karıştırarak tırmıkla şu anda gördüğünüz gibi yeni yayılmış halde böyle iz çıkarıyorum. Hem karıştırıyorum. Yaklaşık bir yirmi dakika yarım saat sürede bir karıştırıp kabağın daha çabuk kurumasını sağlıyoruz. Bir sonraki karıştırmada şu an enine karıştırdığım için bir sonrakinde boyuna karıştırıp ters dönmesini sağlıyoruz. Yani karıştırılmadık yerin kalmamasını sağlıyoruz. Bu videom da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel videolarda görüşmek dileğiyle.